You Muslim?
Yeah, we are Muslim.
Oh.
Yes, same Muslim.
Yeah, yeah, no.
Gerçekten millet Allah'a emanet yaşıyor burada. Bu deve! Onlar da cüce. Şöyle bir yer. Lanetlemişler burayı. Askerler sokağa döküldü. Burası deve cenneti. Aldım arabayı. Arabayı döndüremedik de. Tuku kalktırıyoruz. Geri vites bozuk herhalde amcamın. Kaoslu bugünden günaydın arkadaşlar. Neredeyiz? Karaçi'deyiz. Uyandık. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Burada Clifton Beach diye bir yer var. Buranın cazibe merkezi. Milletin eğlence kaynağı. Asker falan sokağa dökülmüş bu arada. Oraya gideceğiz. Uygulamadan da bir şeyler çağırabilirdik ama uygulamadan fiyata baktık. Dedik biz random olsun, şunlardan bir tuk tukçu abi çevirelim. Bizi götürsün. Ya bayağı bir yer gideceğiz ama bir buçuk dolar anca tutuyor arkadaşlar şu tuk tuklar. Tam kaosun içindeyiz yine. Şimdi bir tuk tuk çevirelim. Buradan devam edelim abi yolumuza.
Arkadaşlar şu anda asker asker vardır, onları çekemedim. Yok, o zaman buradan karşıya giriyoruz herhalde.
Abi tam bir kaos ya. Biz öbür sokağa gidelim de oradan binelim olmazsa ya. Bura çok karışık. Abi ortalık harman ya.
Böyle durursak biz geçemeyiz.
Aynen, askerler sokağa döküldü. Ölmeden geçelim. Aynen ama şuraya bak ya. Burası var ya, Karaçi'nin gece hayatının merkezi sayılır. Arkadaşlar burada herkes çay kahve içiyor. Akşamları falan var ya, gece ikiye üçe kadar dolu buralar. Her gün bir şey var Karaçi'de. Selamünaleyküm. Abi nasıl sokaklar ya. Ben şunu gördüm, gerçekten millet Allah'a emanet yaşıyor burada. Hem yollar olsun, hem evler olsun, hem trafik olsun.
How are you, good? Elhamdülillah, elhamdülillah.
तस्वीरें बनाओ, तस्वीरें बनाओ।
Yukarı baba.
<laughs>
Selamünaleyküm.
वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
Selamünaleyküm. Ve berekatuhu.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. How are you baba?
और बाबा ठीक है, तुम सेट हो?
Elhamdülillah.
तबीयत सेट है?
Elhamdülillah.
Pakistan घूमने आए हो?
Pakistan ziyaret.
ओ या
Yeah. We are from Turkey.
Turkiye?
Yes, Türkiye.
Türkiye, Türkiye. Türkiye. You do here for gold. This is for gold, yeah?
ठीक है ठीक है। हाँ कुछ आदमी सोना गलत है।
Gold.
Gold.
Arkadaşlar bunun içinde e, altın, işte böyle metal gibi şeyleri, gümüş gibi şeyleri eritiyorlar şu yaptıklarının içinde.
Aynen.
Silver, gold, aynen altın, gümüş falan eritiyorlar bunun içinde. Burada bunu üretiyorlar yani.
Yapıyor mu orada ya?
Yani bak şurada ateş var.
Oo.
Bu şekilde bu şekilde. What's your name? Bye.
Zafar.
Zafar.
Yes.
Süleyman.
चाय मंगाए?
İlyas.
Yes.
İlyas.
İnşallah next time we go to beach.
इंशाल्लाह।
Your name? Nice to meet you guys.
Suleman भाई मेहरबानी।
Yeah, Süleyman Shah.
Thank you, thank you.
Süleyman Shah. Baba şükriye. All the best.
Thank you.
Allah hafız. Selamet bro.
Abilerimiz altın imal ediyor bak orada. O kapların içinde eritiyorlar. Gümüş, altın. Her şey var. Vay tütüncü babam ya.
Esselamun aleyküm. How are you bro? Good?
Oo, bugün yine
Busy busy ha?
iki lokma tütün ha.
Always. Baba.
Ya babuş vay.
Next time we go city city, eh?
Kaynatıp kaynatıp insanlara veriyorlar acı.
Valla next time.
Çok değişik bir şey bu ya.
See you later.
O olmaz abi, o yenmez abi.
Oo. Bye, how are you?
Selamünaleyküm. Silahlı güvenlik amcam orada bekliyor. Şimdi buradan arka yola çıktık. Burası daha sakin gördüğünüz gibi. Buradan bir tuktuka binelim. Ya şimdi taksi çağırabiliriz uygulamadan ama arkadaş taksi de çok trafiğe takılıyor. Tuk tuk yine aralardan maralardan gidiyor. Trafik çok sıkıntı. Ha bu sokak iyi ya, bu sokak şey. Buradan bir yerden bir tuktukçu bulalım şimdi. Devam edelim. Clifton. You know Clifton?
नहीं, हमें नहीं समझ नहीं आ रहा।
Haritada göstersene.
ये मोबाइल आप पढ़े ही नहीं है। हम पढ़े नहीं है, खान साहब पढ़े नहीं है, अनपढ़ है हम।
Ha? Ne diyor ya?
No understand. No, you don't go. Ha, o gitmiyormuş zaten. O gitmiyor.
Gitme, okey. O gidiyor mu ki ya?
Selamünaleyküm baba. Speak English. Clifton Beach.
Khalid bin Khalid bin Walid
Clifton Beach. Beach, Beach.
Beach, beach.
beach
You go?
Clifton Beach.
Okay okay.
Yeah, Allah Allah. Gel hele gel.
Okay. You go. How much? How much?
Free, free.
Gidiyoruz abi. Katakulli'ye geldik, bindik, bakalım ne olacak. Bir şey de olmaz ya.
Olmaz olmaz ya.
Ha.
Yani kardeşim ben açıkçası burada öyle çok aman aman böyle bir dolandırılma olayı falan görmedim yani.
Ya tabi tabi zaten bir şey istemiyorlar ki, adam bir şey alıyor. Adam diyor ki aldığımız şeyin parasını verme diyor ya, öyle bir şey yani.
Oo. Aynen.
Neyini dolandıracak? Bir bizi Mısır, Mısırcı, Mısırcı Muhammed neydi? Muhittin miydi neydi? O dolandırdı.
Aynen kardeşim.
Olsun.
Bir, bir kere o çocukla yaşadık zaten bu olayı.
He.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Dönüş yolunda burada da inebiliriz ha bak. Buralarda da bayağı.
Aynen aynen. Abi şu sokaklara bakın ya. Bineceğiz ya şu otobüslere, o şekil şükür olan otobüslere bineceğiz. Amcam etrafta şu var bu var diyerek götürüyor bizi sağ olsun. Şu ortama bakın ya. Abi bu kültürler var ya. Çok farklı, çok. Ya buraları gördükçe ya hani nasıl desem size, farklılaşıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bir sürü kültür görüyoruz, bir sürü yaşam görüyoruz. İnsanı değiştiriyor gerçekten. Arkadaşlar bu bina lanetli. Ee, burası yirmi yıl önce falan kapanmış. Ee, ne olduysa buraya, ne dükkanlar açıldıysa, iş merkezi, e, otel, yani şey ev, apartman, kimse duramamış burada. Hiç kimse iş yapamamış. Sesler duymaya başlamışlar. Ee, o yüzden burayı kapatmışlar. Çılgınlık yapıp girelim mi diye şey yapmıştık ama buraya giren en son iki tane bizim gibi deli YouTuber, Pakistanlı galiba, hala akıl hastanesindelermiş. Yani akıl dengesini kaybetmişler. Şöyle bir yer, lanetlemişler burayı. Girişler falan da yasakmış. Ha şuradan arkadan arkadan girilir ama başımıza iş almaya gerek yok. Sahile geldik sayılır zaten. Değişik buralar. Bu arada Karachi'de falan yirmi milyon insan var arkadaşlar burada. Pakistan'ın nüfusu zaten iki yüz yirmi milyon civarında. Çok kalabalık. Amcam ya getirdi bizi ya. Arabayı döndüremedik de. Tuktuku kaktırıyoruz. Geri vites bozuk herhalde amcamın. Yolun burada çalışma var, kapalı.
That's it. How much? How much? Finish, finish, that's it. We walk from here. How much?
Here near ya. Bir dakika dur, kontrol edelim hacım haritadan dur.
Baba six hundred too much, come on. We look, we look from Karim, four hundred. Yeah, yeah.
Tamam ya, yürürüz buradan. Ha?
altı yüz diyor.
Kaç?
altı yüz diyor.
Oo.
Baba.
Mister four hundred yes.
We look from Karim, four hundred.
All all जो है ना Pakistan जो है ना six hundred.
Baba.
Sadar Sadar to
E we look from Karim, it says four hundred.
five hundred.
four fifty, four fifty. Gel hele gel. four fifty. four fifty.
Ya verelim beş yüz gidelim ya. Uğraşmayalım. Dayım getirdi.
Var mı beş yüz?
Kardeşim yok, bana beş bin var.
He?
beş bin var. Sana var mı beş yüz?
Okey.
Hadi Allah hafız.
Hadi.
Dolandırdım bizi pezevenk. Söyledim.
Aslında fazla bir şey yok da. Okey mister. Kazansın ya. iki dolar iki dolar anca ediyor ya. bir dolar seksen sent falan yapıyor.
Kardo genelde o bana koymuyor ama beni genelde sinirlendiren ne oluyor biliyor musun? Hani beni birinin dolandırılmış, dolandırmış olma ihtimali benim canım sıkıyor yani.
Aynen, fazla istiyor. Aynen. Ama şeyden baktık yani, taksiler falan. Gerçi bunu üç yüze de götürürdü bu da. Başta konuşmadık ya.
Aynen. Doğru söylüyorum. Başta konuşmamız lazım haklısın.
Aceleye geldik. Aynen. Abi ıı, ne yapmışlar burayı ya? Bak bak nasıl çalışıyorlar aşağıda. Abi şuradan sahile geldik zaten şurada. Bir yemek bulalım, bir şeyler çözelim. Karnımız aç. Bir kahve içtik sadece otelden çıkınca. Bir şey yemedik. Bu arada arkadaşlar tabii ki yeni projemiz Antarktika için biliyorsunuz süper teşekkür ve katıldan yapacağınız desteklerle o paraları biriktirip Antarktika'ya gitme planım var. Eğer süper teşekkür ve katılda destek olamıyorsanız da videoyu beğenip yorum yapıp arkadaşlarınızla paylaşıp abone olursanız çok sevinirim. Buralara geliyoruz, emek veriyoruz. Daha farklı maceralara atılacağız artık. Çılgın İlyas geri döndü. Burası biçimiz abi. İleride şimdi A T V'ler falan varmış, D V M V varmış bakalım dediklerine göre. Ya burası buranın cazibe merkezi. Alışveriş merkezleri de var oralarda. Abi A T V'ler şeyler vardı ya.
Oh, come down bro. Selamünaleyküm.
वालेकुम सलाम।
Selamünaleyküm.
क्या
How are you my brother? Gel hele gel gidelim. What's your name?
What's your name? Your name? What's your name?
Urdu speaking,
He?
Ürdün, name name.
Urdu speaking.
Name name.
Süleyman. You?
İlyas.
मैं Asghar.
Asgar.
Ma Asgar.
Maşallah my brother.
Asgar. Nice to meet you Asgar.
Selamünaleyküm bro.
Selamünaleyküm amcam. Oo, deveyi görüyorsunuz mu abi? Deve.
Bro vallahi we
Al bu deve. Bu cüce.
walking bro.
समंदर समंदर
Nasıl bineceğiz buna ya?
Walk walk. How much? How much?
Three hundred rupees
three hundred rupees to where?
one ride. पानी से side side से ना मुझे
From here to there, what? three hundred.
One दोनों हाँ three hundred.
three hundred. Too much.
<laughs>
Too much discount. We're from Turkey.
üç yüz da bir dolar yapıyor arkadaşlar neredeyse.
Turkey, Pakistan brothers. So do two hundred.
Ama ne kadar gideceğiz acaba bununla?
Ride
Hı?
Bir süreriz ya.
लंबा राइड देगा, आप खुद चलाओगे, दोनों पर बैठ जाओ,
Bir şey diyeceğim. Biz mi buraya biniyoruz? O, biz mi süreceğiz, o mu sürecek?
Video भी बना दो।
O sürecek, biz bineceğiz. Sen oraya bineceksin ya da ben oraya bineceğim. Bir şey öyle bir şey yapacağız.
Bilmiyorum ki, buna niye binelim ya? Ben sürmeyeceksem bilmem ki.
We driving?
हाँ
Ee, sen sen sür.
He.
Go stop.
Yes, go stop bitti.
हाँ
I have a driver license, no problem.
Şöyle Yasin Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm amcam. Amcam sakız şeker satıyor, çikolata satıyor.
Chacha, we don't need nothing. Şükriye. Merhaba.
Ne diyorsun, bir tur atak mı?
Sen biliyorsun kardeşim, atla.
Yarıya kadar ben sürerim, yarıda sen sürersin.
Ya sen sür, sen sür. Ben buggy magi benim öyle şeyim yok.
He? Hadi gidelim o zaman.
बैठ।
üç yüz ha?
Ben at sürerim belki birazdan.
हाँ three hundred rupees.
Sen kaç dedin buna?
For two people three hundred.
हाँ three hundred.
Total üç yüz ha?
Baba.
हाँ total.
Discount no three hundred, two hundred two person.
Total, okay.
लंबा राइड भी देगा ना।
Babaş two hundred that's it.
yüz elli yüz elli ya.
सौ रुपये मेरे को मिलते क्या है।
Lan hadi seni mi kıracağız, hadi yürü.
Three hundred.
Okay. Total üç yüz. Gelince de belki ben bir deveye binerim ya. Oba.
Kardeşim ben de yukarı bineyim bari.
Ah.
Bro, I see there, I see there, eh?
इधर बैठो।
Yo, here, here, here.
चलो
İlyas.
You?
İlyas bizi öldürme kardeşim.
ये गो ये stop. Okay ये Stop.
This go, this stop. Okay.
Okay go.
Ya you come on, come on.
You?
मैं इधर खड़ा।
Okay.
Yes boys.
My friend. You can.
Go.
You, you, you. Yes.
Hold the camera, hold the camera bro. Yeah, that's it. Go.
Okay.
İlyas kendine kameraman da buldu burada. Slowly, slowly.
Where we go?
Şimdi kardeşlerim bindik buggy'ye. Gidiyoruz yolda, ilerliyoruz. İlyas kardeşim kullanıyor buggy'yi.
Baba. Ver baba ver. Abi gidiyoruz. Aldım arabayı. Biniyoruz ha. Dayım da kenarda bekliyor böyle.
Pakistan, Pakistan, Pakistan.
<laughs> Where we go brother?
लोग मेरे मेहमान हो, मेरे मेहमान हो।
Vamos.
हाँ मेहमान।
Vamos, vamos.
Bu arada burası da deniz, burası da kendisine bağlı.
Abi burası çok fena bir yermiş ya sahil. Biz buraya dün gece geldik ama. Here ha. Here. Oh, ha. Bu tarafa diyor. Dün gece çok karanlıktı. Akşam çok karanlık oluyor arkadaşlar burası.
Selamünaleyküm.
Geldik kaosun içine abi.
Ee, ben burayı Körfez'den görmüştüm arkadaşlar.
Oo, burada herkes var ya.
Ya bir de they do it like maşallah.
Ben bir ben bir deveye bineceğim ya. Bir deveye binek.
Fatih, Fatih.
Oo. Bura bayağı bir aksiyonlu yermiş ha.
Selamünaleyküm bro. Gelsin.
Okay my friend. Take. Ha.
Bossman gonna pay, bossman gonna pay.
अच्छा
Kardeşim sen ver, ben sana vereyim.
Ayarla.
Bende beş bin var.
Hello my friend, how are you? Okay, okay, wait, wait. three hundred.
Okay.
Okay.
Thank you my friend. Thank you.
What's your name? I'm making a video.
İlyas.
Yes. Where are you from, brother?
İlyas. Türkiye.
Turkey.
Yes.
Okay.
<laughs>
Uh, do you have any uh, uh, YouTube channel?
Yes, I have YouTube channel. I am vlogger.
Okay.
Yeah. I will show you my channel. Okay?
Okay.
You subscribe, subscribe, okay?
Okay, I will subscribe
Okay.
<laughs> Thank you.
it and uh,
Thank you my friend.
brother, can you tell me uh, your channel name?
Yes, okay.
Kemal.
Okay, I will subscribe it and also share on uh, social media apps.
Okay. Thank you. Yes, you can uh, connect. It's, I am from Karachi, okay?
Okay.
Okay. Thank you. Thank you my friend. Oy, girdik abi. Geldik kaosa. Oo. En sevdiğimiz ya. Şu ortama bakar mısınız? Şu ortam nerede var ya? Camel ha? How much camel man amca?
One picture.
One picture, okay, okay my friend.
Okay.
Okay. Ha?
Can you picture? Can can you picture?
İlyas, İlyas.
Okay,
You name? Okay bro, okay.
Kemal kan Kemal.
Ha ilarinda ha. <laughs> Good, good, okay.
Good, bro.
Ulan TikTok videosu mu çektik, ne yaptık anlamadım ha. Sir.
Kemal Kemal.
Ha, camel?
हाँ
How much camel, how much? Sir, okay, okay, wait.
हाँ ये Bangla.
Mister, okay. Hello Pakistan, hello Karachi.
No
İlyas Mutlu. I can, yeah, İlyas Mutlu. I can show you. How much? Huh?
दो सौ
two hundred?
two hundred.
Oh. one hundred, okay, little bit, little bit, one hundred.
Same price.
Same price?
Same price.
Oh.
लंबा right लंबा।
Where?
No country.
हाँ okay Okay
Oh.
Picture, one selfie, selfie.
लंबा right.
I am from Turkey, Türkiye.
Thank you, thank you. Nice to meet you. Okay.
Yes. Oh, ne oldu?
Tayyip Erdogan.
आजा
Tayyip Erdoğan.
Good man.
Yeah. Dur amcam dur. My friend, my friend, wait.
Okay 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 okay.
Uh-huh. Dur dur.
Yeah.
Huh?
You Muslim?
Yeah, we are Muslim.
Oh.
Yes, same Muslim.
Yeah, yeah, no. Islam mein no.
Tövbe baba, tövbe tövbe.
Toba.
Tövbe ya, tövbe.
Islam mein no. ये English, Angrez, Yahudi, Where are you from?
Yeah. Yes. Before, before, yeah.
Musliman no.
Türkiye.
Turkey.
Türkiye.
दी आले बेटो।
Sit, sit.
Okay, okay.
हाँ ये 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 okay.
Here? Okay. Abo, Camel'a bindik abi.
अरे my बड़े परसों का जमाना
Battenale, battenale. Allah! Dayı ne yapıyorsun? Ölüyorduk ya lan. <laughs> Bu deve, onlar da cüce. Thank you. <laughs> Oo! Abi. <laughs> Oğlum çok enteresan ya. Okay my friend, okay. <laughs> Bunlar hep var ya experience ha. Ben at beni kaçırıyor. Ben bir ata binmem. Ata bindik mi atlar beni kaçırıyor arkadaşlar. Abi bu deve coştu. Hızlı gidiyor. Hızlı giden devenin şeyi seyrek düşermiş. Ortam mükemmel ya. Şuraya bak abi ya.
How are you bro?
Bu abim neyci?
Bu abi e, aynen.
Nohutçu mu bu nohut? Nohut var, o bir çaburi mi demişti? Ne demişti ona ya?
Aynen bak kaynamış patates de var he.
Patates ha?
Arkadaşlar kaynamış patates, nohut.
Hmm.
Böyle bunlardan kesip şunların içine dolduruyor daha önce gördüğümüz gibi ama farklı farklı yapıyor hepsi.
Onu doldurmalı. Ona mı yapıyor onu?
İmran Süleyman, nice to meet you.
Onun içine mi bunu yapıyor acaba?
Aynen aynen.
Yiyek mi ya?
Az daha yürüyelim bence kardeşim.
Yürüyelim.
Merhaba, Allah hafız.
Oo. Acı su geldi, su geldi. Ayakkabın ıslanıyor. <laughs> Deniz taştı, deniz taştı. Ne diyorsun plaj hakkında?
Kardeşim bence çok iyi. Ee, ben çok beğendim. Ya sürekli bir şey oluyor etrafta, onu söylüyorum.
Değil mi? Kaos ya, mükemmel bir şey.
Bir tarafında buggy, bir bakıyorsun bir tarafından at geçiyor, bir bakıyorsun bir tarafından deve geliyor.
Deve geliyor. <laughs>
Bir yandan sana bir şeyler satmaya çalışıyorlar. Ama şunu fark ettim Kardo. Kesinlikle şey yapmıyorlar. İnsanı darlamıyorlar yani.
Evet evet.
Zorlamıyorlar.
Okay brother diyor, tamam.
Aynen. Hani böyle Mısır'da, şurada burada olduğu gibi değil. Yani geliyor soruyor, yok dediğinde gidiyor adam yani.
Aynen. E, fiyatlar normal. Ayrıyeten e, demin nasıl oldu ya? Herkes fotoğraf çekmeye geldi. Bir anda bir kaos oldu.
Aynen aynen. Ya resmen lokal ünlü gibiyiz kardeşim burada.
How are you brother?
Selamünaleyküm bro. Good. We don't need anything bro. Şükür.
Thank you.
Allah hafız. İşte bak kardeşim bunu görüyoruz.
Balon vurunca ne veriyor?
Selamünaleyküm. Bro, you shoot, you shoot. You shooting? Yallah.
Abimiz burada mısır yapıyor. Bu sefer direkt közden ısır. Közün üstünde ooo.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm çocuğum. How are you? Elhamdülillah.
Vallahi.
Türkiye.
Türkiye. Türkiye. Yes.
Türkiye.
Selam aleyküm selam. Nice to meet you too. Good. Good.
Good, good, good.
Ha?
Mısır.
Gömek mi?
Mısır bence gömelim. Ama az daha yürüyelim gelelim istiyorsan.
Közde. Tabi tabi. Vallahi güzele benziyor.
Bir önce karnımızı doyuralım aynen.
Aynen. We back.
Okey. Allah hafız. Allah hafız.
We back.
Bak şurada var ya. Gerçekten gelin şurada bir saat geçirin. Bakış açınız bile değişir ya. Öyle bir yer abi burası. Bak ablam da bir o ölecek.
Abla devenin deveyi öldürdün öldürdün.
<laughs> Gidiyor gidiyor korktu.
Allah ekber.
<laughs> Bende de böyle oldu ya. Oha üç kişi binmişler. <laughs> Burası deve cenneti. Her yerde deve var. Şöyle sahilin sonuna doğru geliyoruz. Bu bayağı meşhur ya. Zaten bu Hindistan'da da var. İçini doldurmalı. Selamünaleyküm. Şöyle de sahilin sonuna doğru geliyoruz. Kimse yüzmüyor gördüğünüz gibi. Sadece ayaklarını sokuyorlar denize. Yüzülmez herhalde zaten burada ya. Yüzme havası yok. Nasıl sahil ama? Yorumlarınızı bekliyorum. Abi çok farklı burası ya. Açlıktan var ya midemiz kırılıyor. Şurada A V M vardı. Oraya gidiyoruz. yüz elli rupiye anlaştık. elli sent. Abi Pakistan'da e, K F C menüleri fiyatları arkadaşlar.
Ha işte burada burada.
Yani üç dolara dört dolara rahatlıkla iki kişi bile karnını doyurabilir burada.
You know, sister, this box for nine ninety. You understand?
Evet abi kaldığımız yerden kaosa devam. Tuktukla geçerken gördüğümüz o yola geldik. Abi biz gittik K F C'de çok güzel bir menü aldık. üç buçuk dolar verdik. iki tane burger, iki tane kola, bir de altı tane e, tavuk kanat. Karnımız doydu. üç buçuk dolar. Çok ucuz abi ya. Burada var ya, bizim kaldığımız gibi otelde kalsanız, hani çift kişiyseniz kişi başı beşe gelir. on dolar da harcasanız abi gün içinde on beş dolara her türlü gününüzü çıkarırsınız burada. Evet, sahili gezdik. Şimdi otele geri dönüyoruz. Abi ne maceraydı. Neler gördük neler. Çok farklı abi buralar. Tuktukçu abimle bu sefer üç yüz anlaştık. Pazarlığı baştan yaptık. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Daha nerelere gideceğiz? Bak zili de açın. Bildirimleri alın arkadaşlar. Instagram'dan da takip edin. Süleyman kardeşimin öldü biri. Süleyman kardeşimin kanalında solo buradaydı. O da farklı içerikler çekiyor. Bak Afrika'da falan çekti yani. Burada birlikteyiz. Daha nerelere gideceğiz? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.